Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ta- tavuk tandır yapacağım. Böyle çok kolay, hemen yapabileceğiniz bir o kadar lezzetli tavuk tandır yapıyoruz. Tencerede çok kolay oluyor, çok da lezzetli. Şöyle ilk önce ben parçalara böleceğim. Daha çabuk pişsin diye bütün bütün yapmıyorum. Tavuğumu ben önceden yıkadım, süzdürdüm ki çok sulanmasın diye. Şimdi böyle kesiyorum. Tavuğumu doğradım. Şöyle bir parça da soğan koyuyorum. O da hem kokusunu, tadını güzelleştiriyor. Şöyle iri iri parçalar halinde biraz daha çekecek. Biraz tuz serpiyorum. Tadına bakıp ayarlayacağız tuzunu. Şöyle bir tane defne yaprağı, başka baharata gerek yok. Kaç tane de böyle karabiber, tane, tane karabiber. Eğer tane karabiberiniz yoksa en son ilave edin pişmek üzereyken. Yoksa yanabilir, tencerenin altında güzel bir koku oluşmaz. Şimdi hiçbir şey koymadan ocağımın üzerine alıyorum. Şöyle aldım ocağıma. Şimdi altı en yüksekte, çok sulanmasın diye kapağını da kapatıyorum. Orta ateşte şöyle ara ara çevireceğiz. Kısa alıyorum şimdi. Dediğim gibi orta ateşte pişireceğim. Hafif bakın suyunu saldı. Şöyle ara ara çeviriyorum. Bu suyunu çekecek. Bakın olmak üzere. Yavaş yavaş suyunu çekti. Kızarmaya başladı. Şöyle ara ara çeviriyorum. Lezzeti tamamen içinde. Suyunu da bayağı saldı. Derilerini almadım ki kendi yağıyla kızarsın. Yanına bir salata, başka da bir şey istemez. Baharat falan serpmiyorum ben. Çünkü yanıyor, dibine tutuyor. En son seviyorsanız dediğim gibi baharatlarınızı, istediğiniz baharatı serpebilirsiniz. Zaten tavuk çabuk pişiyor. Artık olmuştur. Bakın şöyle vurduğunuz zaman zaten dağılacak gibi, sunum yapacağım için dağıtmıyorum. Çok güzel oldu. Gerçekten lezzeti, tadı içinde bir yemek. Artık sunuma hazır. Evet, şöyle beyaz bir pilav yaptım. Pilavımın üzerine tavuklarımı oturtuyorum. Görüntüsü bile yetiyor.
Bayılacağınız bir tarif. Gerçekten şahane oldu. Şöyle her parçadan birer tane alıyorum üzerine. Göğüsten, buttan. Evet, işte son hali. Enfes, yorulmadan hemen yaptık. Çok lezzetli, tavuğumuzun tamamen tadı içerisinde. Çok beğeneceğiniz bir tarif olduğuna inanıyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Lütfen destek vermeyi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.